Ne oldu?
Sinirden geberiyorum abicim. Çok kötü durumdayım.
Ne oldu lan anlatsana.
Yağmur'a bir talip varmış.
Ne?
Gülme abi ya. Çok ciddiyim valla. Zeynep de Yağmur da. İşte çocuğu kaçırtmak için böyle plan falan yapmışlar, oyun yapmışlar.
Zeynep de oradaydı ha.
Evet, zaten her şey onun başının altından çıktı ya. Uyuz oldum ya.
E, uyuz olduysan o zaman gidip kaldıralım adamı.
Olamıyor abicim işte öyle bir şey. Aileler var arada yani. Hmm. Bak ya, bak ya bir de çay bahçesine gitmişler falan. Zeynep ne yapıyor ya?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Yani mesaj attı Yağmur.
Güzel. O zaman bu soğutma işini biraz daha hızlandıralım hadi.
Dur ya gitmeyelim ya. Yağmur kızacak kızacak şimdi.
Ya Yağmur kızacak manyak mısın Can hadi ya. Biraz adam ol. Bin arabaya.
Ben döverim abi gidersek oraya.
Güzel.
Canlar ben de ilk defa geliyorum buraya. Beğenmediyseniz kalkalım.
Yo iyi bence değil mi?
İyi iyi.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırsınız?
Hoş bulduk. Gözüm önce sana şunu soracağım. Buranın niye aile bölümü yok?
Burada sıkıntı olmaz beyefendi.
Güzel. O zaman sen bize birer çay getir.
Ee, biz bir de şal alalım.
Derhal.
Yani aslında aile bölümü olmayan yere ruhsat vermemeleri lazım. Niye? Misal ben geldim, eşim var. Buraya gelemem çünkü iti var, kopuğu var. Yani hoş olmaz yani.
Evet. Ama bizim için, bizler için hiç sorun değil onlar yani. Çünkü biz böyle yerlere gelmeye, böyle kızla erkekli karışık oturmaya alışığız değil mi?
Yani hani gençler tabii biraz daha farklı ama biz öyle görmedik aileden.
Doğru, doğru söylüyorsun. Evet. Ee, Hakkı ne işle uğraşıyordun sen?
Zeynep Hanımcığım biz Kayseriliyiz, övünmek gibi olmasın. Dededen pastırmacıyız.
Ha?
Orada dükkanlar var işte.
Aa.
Birkaç ayağı da burada İstanbul'da işim. Ben onların başındayım daha çok.
Ay ben de diyorum sabahtan beri bu çemen kokusu nereden geliyor ondanmış demek ki. Anladım. E sizin işler iyidir o zaman.
Zeynep Hanımcığım çok şükür. Çok şükür. Nazar değmesin.
Çok iyi, çok iyi. Maşallah, maşallah. Çok iyi. Gördün mü? İşleri de iyiymiş.
Maşallah maşallah.
Allah Allah. <clears throat>
Tanıyor musunuz bunları?
Ay yok canım yani. Bizim okulda okuyorlar da öyle bir samimiyetimiz yok.
Neyse sen şimdi boş ver onları. Anlatıyordun sen Hakkı, devam et sen.
Yani işte dediğim gibi biz biraz mutaassıp yetiştik. O yüzden aslında böyle bayanla falan gezmeler pek uygun değil evlenmeden bilhassa.
Çok güzel, çok güzel. Evet haklısın. Doğru.
Orada rahatsızlık veriyorlarsa kalkabiliriz gerçekten.
Yok. Yok canım yani biz alışığız böyle aynı ortamda kızlar erkekler bulunmaya.
Alışık derken?
Yani böyle işte kızla erkekle aynı ortamlarda iç içe oturmalar falan. Hep yaptığımız şeyler bunlar bizim.
Neyse ya sizin bir izdivaç durumunuz yok mu?
Var, var. Olmaz mı? Nişanlıyım ben. İyi misin Yağmurcuğum?
Gözümün nuru iyi misiniz?
Ne oluyor lan? Oğlum herif, oğlum herif sahipleniyor kızı ya. Bu ne ayak ya?
Sakin ol ya.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yazdın?
Giriyorum birazdan yazdım.
Ya gerçekten. Ay sakin ol, baksana şunun tipine. Sakin. Merhaba, hoş bulduk. Aa, ya biz iki tane çay alırız. Aynı zamanda arkadakiler bizim arkadaşımız oluyor. Mesela onlara da iki tane çay söyleyeceğiz.